Beyler hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Uzun süredir ara verdiğimiz ikonik otomobiller serisinde sana uygun. Normalde sen olmayınca biz bize uygun yapıyoruz onu. Orada niye niye gözlükle konuşuyorsam.
Ben ben kalkayım beyler.
Ee, sen geliyorsun diye Halit sana uygun bir otomobil seçti tabii.
Sana uygun ayarladım bir tane. <laughs>
Çünkü öbür türlü bakıyor bizim oralarda yoktu ki bu otomobil.
Tabii şimdi Palio diyorum, o ne diyor yani, işte haklı, görmemiş ki adamcağız yani, ne yapsın?
<laughs>
Ay o da şimdi R E M bilmem ne diyecek, biz o ne diye bakacağız yani, aynı durum yani, bir şey fark etmiyor.
Adamcağız bak burada. Ee, Volvo sekiz yüz elli konuşacağız abi bugün.
Volvo sekiz yüz elli.
Uyar mı? Uymazsa da hemen karıştıralım bak orada orada
Estağfurullah, rica ederim. Karıştır karıştır.
Var var, burada daha var.
başka bir şeyler var yani.
Volvo sekiz yüz elli abi.
Yaptın mı testini? Sen misin o fotoğraftaki?
Tabii. Yok, benden önceki testçi Yavuz yaptı ama bu arabaları da biz kullandık tabii yani. Hmm. Sonra bir üst makyajları geldi bilmem neler, onları test ettik. Bir üst kasası geldi filan.
Ee, Volvo'nun çok ön planda olduğu seneler değil Türkiye'de.
Aksine şöyle söyleyeceğim. Türkiye'de Volvo ne olarak tanınır? Tank gibi otomobil.
Evet.
Öyle.
Tank gibi otomobil tanımını kazandığı otomobil sekiz yüz ellidir. Çünkü sekiz yüz elliye kadar Türkiye'de doğru düzgün Volvo yoktu.
Evet. Yani çok da öyle bilinen de var.
Bu otomobille beraber insanlar e, Volvo ile tanışmaya başladı.
Hatta şunu söylesem katılır mısın? Ee, Saab Volvo'ya göre daha önde bir otomobildi.
İlk geldiğinde evet.
Değil mi?
Evet, ilk geldiğinde öyleydi.
Ya ama şey olarak hani ilki olarak birbirlerinden çok uzak, uzak değil o araçlar.
Değil.
Ta- tamam da hani
Hani
İsveç mantığı.
İs- İsveç
<laughs>
şey işte hani sürücü emniyeti, yolcu emniyeti.
otomobil olarak
Ama ikisinin ortak bir özelliği vardı. Acayip torque steering vardı ikisinde de.
Doğru.
sürücü emniyeti, yolcu emniyeti, geyik emniyeti. Orayı, orayı da atlama.
G, G.
Hani geyik önemli oralar için.
Ya işte onların yani genellikle bir emniyet kaygısı var. Ya adamlar mesela vites kolunu bile yaparken şey yapmışlar. Dünyadaki bütün ırkları incelemişler. Şu göz soketinin ölçülerini almışlar. Vites kolu böyle kocaman bir şey. Göz soketinden daha büyük. Kazada çünkü kafanı çarpabilirsin. Girmesin diye.
E, Saab'da biliyorsun anahtar e, vites kolunun yanındaydı.
O hem iyi hem kötü bir şeydi.
E, tabii kilitliyordu bir de orayı. Yani e, şanzımanı da kilitliyorsun öyle.
Çünkü şeyi fark etmişler. Birçok kazada e, sürücünün dizi parçalanıyor.
Dizini, dizini parçalıyor.
Çünkü orada şey var. Hem anahtar hem bütün e, şey sen söyle
Hı hı.
Anahtarlık vesaire o bu.
kontak kontak vesaire.
Tabii.
İki koltuğun arasına yere almışlar. Onun, ama şu var. Araç dört beş yaşına gelince onun içine pislik doluyordu. E, ve onun çok garip bir bağlantısı vardı vites koluna kadar giden.
Ha.
O yani o çalışmaz hale gelirse araba çöp oluyordu yani.
Ama ama yani sonuçta farklı bir yaklaşımdı.
O zaman manşet, manşeti şöyle atabiliyor muyuz yani?
Çok değişik.
Hayır, Hakan Girginer dedi ki abi Tesla'larda orada incik boncuk o bu hiçbir şey yok. Gayet güvenli otomobil dedi.
<laughs> Ne alakası var?
Ben ne zaman Tesla...
Dedi.
Ben gidiyorum beyler. Ben ne zaman Tesla dedim ya? Zaten adımız çıktı.
Dedin ya orada vardı kaza bilmem.
Oğlum sadece Nikola Tesla deriz biz. Bak.
Ha, evet.
<laughs> Dur, Volvo
Hadi birisi şu şeyi anlatsın bize. Volvo'yu
Te, te,
şimdi
bir anlatsın bize.
Tesla bobininin
ya Volvo yani ya işte Volvo, Saab iki tane markası vardı zaten İsveç'in E, Saab yok oldu. Volvo da Çinlilerin elinde artık. Ama hala bir İsveç markası.
On. Var yani, adı var.
E, var. Ama Volvo otomobil tarihi açısından bakıldığında çok önemli bir marka. E, bugün hala kullandığımız üç noktalı emniyet kemerlerini e, kullanıma sokan Nils Bohlins diye bir mühendisleri vardı.
Evet.
O buldu ve çok önemli bir şey yaptılar. Patent almadılar ki bütün otomobil firmaları kullanabilsin.
Orada tek,
Patent alsalardı, çok özür dilerim, bütün otomobil firmaları eninde sonunda üç noktadan emniyet kemeri kullanmak zorunda kalacaktı. Çatır çatır Volvo'ya para ödeyeceklerdi.
teknik bir soru sorayım bilmediğim için. Patent almadı mı? Patent aldı ama kullanımı serbest mi bıraktı?
Serbest. Ya patent sonuçta onun çizimini mizimini veriyorsun.
Ya patent almadı derken, şimdi patentin asıl amacı nedir?
Paralı olarak almadı.
Çünkü o almadıysa atıyorum bir başkası alıp.
Yo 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 öyle değil yani.
Yok, patentin asıl amacı nedir? Kendine ticari açıdan bir şey almak.
Fikri mülkiyet abi o işte.
Hı hı. Güvenceye almaktır ya. Ee, sen onu patentini alıp kullanımını e, açabilirsin.
Tamam.
Yani o çok çok güzel bir hareket.
E, Otto, Otto zamanında o hatayı yapmıştı. Dört zamanlı benzinli motor prensibinin patentini alırken eksik aldığı için herkes kullanabildi ve bir kuruş para kazanamadı o işten. Alsaydı geçmiş olsun, dünyanın en zengini olacaktı.
Dünyanın gelmiş gelmiş geçmiş en zengin adamı olur.
Tabii tabii. Ben Volvo'ya dönüyorum. Ee, yani böyle bir marka ve güvenliğe verdiği önemle bilinen bir marka. Evet, bazen abartıyorlar. İşte Volvo'lara bir şey olmuyor, içinde hiç adam ölmüyormuş ha falan. Öyle bir dünya yok.
Ya yok öyle bir şey ya.
Uydurmasın kimse. Bu arada Volvo'nun işte İsveç'teki güvenlik merkezine ben gittim. İlk X C doksanın gözümüzün önünde takla testini de yaptılar. Hatta onun videosu var YouTube'da. Oradaki arkada duranlardan biri benim.
Ama kamera hızlı geçtiği için işte o tarihlerde.
Seyredenlerden biri. Ama o zaman tabii tost makinesi gibi ya o zaman şeyler, kameralar. Gerçekten onlardan biri benim yani. Bizim olduğumuz e, basın lansmanında yaptılar o hareketi.
Ya Volvo'nun bir reklamı vardı, yasaklandı. Ee, kat otoparkının ikinci ya da üçüncü katından içinde sürücü varken aşağıya düşürüyorlar. Böyle araba böyle düşüyordu.
Ya hadi oradan ya.
Sonra şey dört ayak üstüne, yani dört tekerlek üstüne düşüyor ve yola devam ediyordu araba. Ee, o reklamı derhal yasakladılar çünkü millet dener diye şey yaptılar.
Tabii tabii. Hele Amerikalılar kesin de.
Ama ya ben onu gördüm ama o reklamı.
<laughs>
Yani e, yapmış adamlar.
Bir dakika. Üçüncü kattan atlıyor.
Ve devam ediyor.
Tabii canım, araba böyle dağın diye düşüyor. Sonra böyle dört tekerleğin üstüne düşüyor, devam ediyor.
E bizde de şeydi, neydi?
Hasar geliyor arabaya da yola devam edebiliyor.
Renault yirmi bir yoldan sala atlamıyor muydu bizde de?
Tabii canım.
Sala atlıyor, salla beraber gidiyorlar tabii. Bizde de vardı reklam ama yasaklama.
Güzel bir abla bekliyor orada falan tabii böyle tüller içerisinde.
Tabii.
Neyse. Volvo'ya dönüyorum tekrar arkadaşlar.
Evet.
Ee, dolayısıyla evet, güvenliğe çok önem veren bir marka. Ee, sağlamlık açısından evet, hani çarpışma testlerinde iyi sonuçlar alıyor filan ama bak tekrar hatırlatıyorum. Euro N C A P'in yaptığı testlerde ilk başladığında ilk beş yıldız alan marka Renault'dur. Ne Mercedes, ne B M W, ne Volvo hiçbiri beş yıldız alamadı en başta.
Yani biz sağlamlığı yanlış algılıyoruz. E, sacı biraz kalın olduğu zaman otomobili sağlam zannediyoruz.
Değil.
Değil, alakası yok. Alakası yok.
O sesler tok kapı sesi gelecek falan böyle.
Bu iş mühendislikle ilgili. Tabii öyle bir dünya yok kardeşim. Öyle bir dünya yok. Neyse gelelim tekrar sekiz yüz elliye. Çünkü sekiz yüz elliyi ben yani işte doksanlı yıllar malum. Ee, ve Türkiye'de öyle fazla lüks otomobil de yok. Hani Mercedes, B M W biliyorsun. O kadar. Volvo e, özellikle sekiz yüz elli hali vakti yerinde olan ama sürüden ayrılmak isteyen insanları cezbeden bir marka oldu. Saab da keza öyle. Hoş, Volvo daha çok station vagonlarıyla tanınır Avrupa'da, özellikle Amerika'da. Tam bir aile otomobili olarak bilinir. Hatta British Touring Car şampiyonluğu var e, sekiz yüz elli Station Wagon'da.
Station'la değil mi o?
İşte Alain Menu ile yanlış hatırlamıyorsam. Türkiye'de tabii Station Wagon çok tutulmadığı için gene sedanlar üzerinden yürüdük.
E biz seninle kayağa giderken falan onu alıyorduk. Kayağa giderken onu aldık. Balığa giderken onu aldık.
Hmm, tabii tabii.
Tabii canım.
Yani.
Tabii. Ee, yok balığa giderken üstü açık Mustang'i alıyorduk. Ee,
Convertible demiyorsun, üstü açık diyorsun yani. <laughs> Türkleşmiş tamamen. Tamam. <laughs>
ya şimdi ama bak Volvo'nun e, küçücük bir kabahati var. O da çok küçük bir ülkede kendi imkanlarıyla, kendi yağıyla kavrularak e, bugünlere kadar gelmiş olması. Yani çok büyük bir otomobil pazarının içinde rakipleriyle ilişki halinde büyüyen bir şirket değil bu.
Ama tır, tır konusunda çok büyük Volvo.
Ya bak şimdi onlar o ayrı bir, yani o apayrı bir kanal ama.
Yani abi hay, ya tamam da ya sonuçta para geliyor. <clears throat> Scania mesela. O da hani İsveç'tir ya. Onlar o konularda çok iyi.
O da Türkle, da Türkleşmiş. Amerikalı çekici der. Tır dediğine göre bu da bizden. Bu da Türkleşmiş.
Bir Avrupalıyım oğlum ben. Tır orada İngilizce açılımı var biliyorsun. Transportation International diye. Evet abi devam edelim.
Ee, Volvo
Onlar truck diyorlar.
Ha işte evet.
yani kamyon. Yani bak Volvo yeni bir şirket değil. Volvo ta, bir tarihte çok çok güzel iki zamanlı motorlarıyla böyle dokuz bin, on bin, on iki bin çeviren
Tabii canım. bin dokuz yüz yirmilerden. Hı hı. Saab'ın da onlara yalnız o motorlar ya. Yanlış hatırlıyor olabilir misin? İlk Saab motorları iki zamanlıdır.
e, ha bir dakika bir dakika onlar ben ikisini çok karıştırıyorum.
Onlar da, onlar da D K W motorudur bu arada.
Şey çünkü rallilerde çığlık çığlığa geçerdi onlar biliyorsun.
Saab'ın kendi motoru değildir. Ha, o, o Saab doksan ikidir işte. İlk Saab'tır o.
Sağ, doğru ya onlar sağ, ben bir dakika.
Evet.
Evet, burayı silelim e- editörlerden rica. Ben çuvalladım kusura bakma. Doğru onlar sağ. Ya ben ikisini karıştırıyorum sürekli.
Bunlar Saab.
Ben sana dedim abi ikonikleri almayalım dedim ya. Yok dedim yani orada dedim tıkanıyor dedim yani.
Bu arada Oyak Renault'a Oyak'ın ilk anlaşma yaptığı marka Volvo'dur.
Doğru doğru.
Son dakikada bozulmuştur anlaşma, Renault ile anlaşmışlardır. Ama Renault ile Volvo'nun uzun yıllar süren motor işbirlikleri vardı. Ve şanzıman işbirlikleri vardı.
E Volvo Ford'un da yok muydu?
O sonra. O sonra.
Sonra Ford Ford'a gitti.
Daha önce mesela ilk nesil e, Laguna'nın iki litrelik motorunu e, Volvo ortak yapmışlardı. Ortak kullanıyorlardı. Ondan önce Renault on iki motorunu Volvo kullanıyordu. Ben o öyle bir Volvo kullandım, bir hatchback Volvo.
Ama biz, biz sekiz yüz elli anlam...
Allah aşkına.
yetmiş altı model bir Volvo'da Renault on iki motoru vardı. Üstelik C V T şanzıman vardı.
Ki C V T şanzımanın e, bulunuşu bin dokuz yüz altmışların sonu D A F'tır.
Oho.
Onu bulandı bu arada. Ee, yani neyse ya, çok karışıyor işler. sekiz yüz elliye dönüyorum arkadaşlar. sekiz yüz elli köşeli tasarımlı tipik Volvo. Ya Volvo deyince bizim aklımıza köşeli böyle çok net çizgilere sahip otomobil gelirdi. Yani ince direkler, geniş görüş alanları, sağlamlık hissi veren çok acayip güzel koltuklar bu arada. Koltuk kafalıkları falan böyle değişik formda olur. Özellikle son dönemlerde kamçı efektini azaltmak için filan. Bolca düğme orta konsolda.
Whiplash. Ha, anladım, tamam.
Whiplash, evet. <laughs> Arada tercümanlık yapıyoruz.
Kam.
<laughs> Başka türlü çeviremiyorsun ki yani.
Yani şu insanın beyninin şöyle geri gitmesi.
Ee, aynen öyle. Ee, aynen öyle. Ee, orta konsolda çok fazla sayıda düğme vardı Volvo sekiz yüz ellide. Uzun zamanda bunu devam ettirdiler bu arada. Yeni modellerde de çok fazla düğme vardı. Şimdi azaldı.
Ya ama hani biz ona hep seksenlerin doksanların eğilimi diyoruz ya.
Ekranlarla beraber azaldı.
Ha, e, mümkün olduğu kadar çok doldurmak.
Ama ben Volvo'ları şu açıdan severdim. Çok uzun yıllar boyunca e, radyo için hem ses hem de radyo kanalı ayarlama düğmesi vardı ya. Eline atar ayarlardın cıv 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 eski nesil.
Hı.
Abi çok güzeldi yani. Hala seviyorum onları. <laughs>
Ya belki de hani biz onlarla büyüdük. Ee, anlatabiliyor muyum?
Abi bak gözümü yoldan bak gözümü yoldan ayırmadan ayar yapabiliyor muyum, yapamıyor muyum?
Bizim için duygusal.
Ben buna bakıyorum ya.
E doğru.
Bu kadar basit abi. Gerisi gereksiz.
Zaten o dönemde çok da ayar yapmana gerek yok. Bir ileriye gidiyorsun, T R T biri buluyorsun, bir buraya geliyorsun, onu buluyorsun. Tık tık tık.
Yok o yıllarda vardı canım, artık sen de abartma ya.
Ya yok ne?
Olur, olur mu oğlum?
F M.
T R T İzmir Radyosu, T R T Ankara Radyosu.
E tamam işte aynı.
<laughs>
Yalnız bir dakika.
Bir de ortak yayınlar.
Ortak yayınlar vardı.
Ortak yayın.
Radyo demişken yani bugün şu anda e, evde, otomobilde, şurada burada radyo dinlemeye çalışın. Çok ciddi bir frekans savaşı var ortalıkta.
Evet.
Herkes birbirinin içine girmiş durumda.
Kafa Radyo abi, başkası yalan yani bizde.
Ama yani bak e, yani hiçbir düzenleme yok bu konuda.
Evet, biz Kafa Radyocuyuz.
Abi iş zaten dijitale döndü. Herkes dijitalden dinliyor. Hatta YouTube'dan, hatta Spotify'dan
Bence çok daha temiz bir şey o.
Ben, ben herkes değilim abi.
dinliyor.
Ben normal radyo ne çekiyorsa o. Kafa Radyo nerede çekiyor ben oradayım. Bir şunu anlatayım, gözünü seveyim. Son muhabbet yaparız ya.
O bir arada bir arada Whiplash'e gireceğim bak. Whiplash'teki o hareketi biliyor musunuz? Whiplash'i izleyen var mı?
Whiplash ne lan?
Oo,
Kamçı hareket oğlum bizim için o.
Ya öyle bir film vardı.
çok güzel, Oscar'lı.
Vallahi mı?
Efsane filmdir, izleyin.
Şimdi ben dönüyorum abi. sekiz yüz elli Türkiye'ye ilk.
Ya çalışmadığım yerden geldi, ben dersi, dersi kaynatmaya çalışıyorum.
Allah. Şimdi hatta bak biz bu test yıllıkların arkasına da o yıl Türkiye'de satılan tüm otomobillerin tüm teknik verilerini de koyardık. sekiz yüz elli bize bu doksan altı yılı bu arada. bin dokuz yüz seksen dört C C yani iki litrelik motorun yüz kırk üç beygirlik versiyonu varmış. Ee, sekiz yüz ellinin T beş ki efsane orada başlar aslında sekiz yüz elli. iki yüz on beygirlik versiyonu var T beş olarak. Sonra bir de R versiyonu var iki yüz elli beygir.
E, ama o ilk etapta sadece şey olarak geldi. Station wagon olarak geldi bize.
Onun için onlar çok kıymetli.
E, bunda bunlarda turbo var mı?
Çok kıymetli. Çok kıymetli. E, zaten yüz kırk üç beygir olan doğal olarak atmosferik e, iki litre. E, sonra iki yüz on beygir ve iki yüz elli beygirlikler turbo. Tabii burada tam eski tip turbolardan bahsediyoruz.
Turbo gelmiş.
Böyle hani bin beş yüz iki bin devre kadar kimse yok.
Ya üç bine kadar kimse yok neredeyse.
Neredeyse. Ya gene kurtarıyordu.
Bekle, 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 bekle.
Hacimden dolayı geliyordu biraz.
Heh.
Sonra bam diye gelen turbolar bunlar. Aslına bakarsan kullanması zevkli ama şehir içinde zevksiz veya ara hızlanmalarda çok dip devirde kaldıysan abi vitesle uğraş veya otomatik şanzımansa yapıştır bekle. O zamanki şanzımanlar bugünküler kadar hızlı değil. Çok da yapacak bir şey yok.
Ya şeylerin işte doksanların Subaru'larında da o vardı.
Yani hepsinde var abi, hepsinde var.
Bekliyorsun, bekliyorsun, bekliyorsun. Dan diye bir şey oluyordu sonra.
Şimdi bak o yıllara ait sıfır yüzleri söyleyeyim. sekiz yüz elli G L E ve G L T, bunun donanım bunlar. yüz kırk üç beygirlik versiyon. Abi yüz yetmiş altı Newton metre tork. iki litre makine için düşük mesela bu.
Düşük.
Tamam mı? O yıllarda genelde yüz seksen ile iki yüz arasıdır. Genelde hatta yüz doksan iki yüz civarıdır torklar.
Ama Volvo'nun aslında hani giriş seviyesindeki motoru o serilerde iki nokta iki litre beş silindir turbo motordu.
O Amerika'da abi.
Minimum e, güçte iki yüz yirmi beygirdi.
O Amerika'da.
Yani benim bildiğim o.
Yok bu Avrupa. Bizim Avrupa versiyonlarında yok o. Ee, sıfır yüzü on nokta yedi saniyeymiş. Tamam mı?
Ya.
Fena değil. Aracın ağırlığını söyleyeyim size. En komik tarafı bu. Koca sekiz yüz elli diyorsun bin dört yüz kilo.
Ne diyorsun ya?
Sonra da diyorlar ki Volvo sağlam araba yapıyor.
Şimdiki
Boş kof işte.
<laughs> Şimdiki C segmenti S U V'lar bundan daha ağır. Yani onu söyleyeyim. Bu arada boyu da dört bin altı yüz altmış. Şimdiki C segmenti sedanlar bundan daha uzun bazıları. Aslında çok büyük bir araba değildi. Sadece o zamanın büyük otomobillerindendi.
O zaman ama çok göze çok
Gözümüze büyük geliyordu.
Ya o zamanın D segmenti bugünün C segmenti aslında ve bin dört yüz kilogram.
büyük geliyor.
T beşin sıfır yüzü yedi nokta yedi saniye. Yani o yıllarda şöyle söyleyeyim sana yüz altı G T I'ler falan işte bu hıza ulaşıyordu. Bayağı bir G T I ile kafa kafaya kalkabilen, onlardan yaklaşık beş yüz altı yüz kilo daha ağır bir otomobil bu. Yani
G T I için de deli reklam yapıyorlardı. yedi nokta beş saniyede sıfır yüz falan diye hatırlıyorum onları.
tabii tabii. yedi nokta ikiye falan söylüyorlardı ama yalan dolan onlar. Geç onları şimdi. Boş ver. Karıştırma oraları. Ve R versiyonu altı nokta yedi saniye sıfır yüz.
Çok iyi ama.
Ee, bir de öyle bir kütleyle hani büyük bir kütle ki bin dokuz yüz kilo araba.
E, R'lar bu arada şeye geldi değil mi?
Dört tekerlekten çekişli.
Station geldi dedin sadece.
Tabii station geldi ilk etapta.
Yalnız artık onları biliyorsun toplayıp millet e, pist için hazırlıyor ve çılgın şeyler yapabiliyor pistte.
Altyapısı kuvvetli otomobiller o yıllar için söylüyorum tekrar. All wheel drive. Sürekli dört tekerlekten çekiş. Ee, ve Volvo o konuda da başarısız değildir aslına bakarsan. Ama mesela şimdi o yıllardaki testi okuyorum. İşte demişiz ki ya iç, iç mekanı geniş filan. Şimdi olsa baba düdük gibi diyeceğiz. Ama o yılların büyük otomobiliydi bunlar.
Zaman değişiyor.
Ee, mesela süspansiyon konusunda falan gayet başarılı otomobildi.
Ama ben direksiyonlarını hiçbir zaman beğenmedim Volvo'ların. Çünkü hissizdir ve dönüş çapları da çok geniştir. Benzer e, büyüklükteki otomobillere göre. Ve hele hele turbo versiyona geçtiğin zaman güç birdenbire geliyor ve torque steering çok belirgindir. O torque steering'de şu fazla güç geliyor. İki tarafa giden e, akslar eşit uzunlukta değil. Dolayısıyla otomobilin burnu başlıyor gezinmeye. Nereyi tutunabilirse oraya gitmeye çalışıyor.
Yani, yani tutunabildiği tarafa gidiyor şöyle sürekli.
Yani bayağı kafayı oynatarak gidiyorsun böyle. Çok vakit kaybediyorsun kalkışta. Hele hele ıslak zemindeysen çok sakin kalkman gereken, yokuş yukarı ıslaktaysan iyice sakin kalkman gereken <laughs> otomobiller bunlar. Dört tekerlekten çekişler hariç. Normal turbolardan bahsediyorum. Ama yani kullanması zevkli bir otomobildi. Gerçekten zevkli bir otomobildi.
Um, şu aksların farklı uzunlukta olması durumunu e, ben çok araştırdım.
Hı.
Çünkü benim aracımda bir değişiklik yaptım. Benim şu anda akslarım normalde fabrika çıkışı ikisi aynıdır. Ben diferansiyeli biraz sağa aldım. Aksların uzunlukları farklı. Bunu dert ettim. Penske Racing'den Koenigsegg'e kadar aklına gelecek gelmeyecek herkese yazdım bunu. Oturdum baya baya bir bilgi de topladım. Ee, döndüler ve dönenlerin hepsi şeydir, yani bu konuda üst düzey uzman bunlar. Ee, biz kendi ürettiğimiz araçlarda çoğunlukla sizin e, uygulamanızın çok daha ötesinde büyük farklarla üretebiliyoruz aksları. Mesela arkadan çekişli bir araç düşünün. Çekiş diyorum, onun bir sebebi var. Ee, o konuda beni düzeltmeyin lütfen, çok rica ediyorum. Ee, o itiş değil çünkü. Ee, arkadan çekişli araçlarda biliyorsun akslar eşittir. Ee, bazı araçlarda değil ama.
Tabii.
Ee, ve şunu söylediler. Aracın kalkışı, viraja girişi, ilerlemesi konusunda hiçbir şekilde bir fark yaratmaz dediler bana. Ve ben de oturdum bir sürü testler yaptım. Ondan sonra benimkinin arasında elli, elli milimetre fark var ikisinin arasında. Hiçbir fark yok şu anda araçta.
Onu tolere edebiliyor büyük ihtimalle.
Çünkü e, şöyle düşün, yani sen bir tork aktarıyorsun bir tarafa.
Hı hı.
Bunu yirmi santimlik bir aks yerine seksen santimlik bir aksla aktarmanın pratikte hiçbir farkının olmadığını bana çok çok, yani bu işi üreten, bu işten para kazanan ve yani hayatlarını bunun argesine adamış kurumlar, şirketler, yarış takımları anlattı. Ve ben de inandım onlara.
Yani benim bildiğim tersi.
Önden çekişlerde aracı Hem döndüren hem durduran, çünkü frenlemenin yüzde sekseni önden, hem döndüren hem durduran çok komplike bir sisteme bir de çekiş ilave ediyorsun ya. Orada e, sen gaza bas, basıp araca hadi gidelim dediğin zaman ön süspansiyonun salıncaklarında beklenmeyen bir takım hareketler olmaya başlıyor.
Aslında beklenen.
Ya ama işte orada sürekli toe değişiyor.
Aslında beklenen hareketler tabii. E, ama o, o zaten bilinçli olarak da ayarlanmış şeyler biliyorsun.
Sürekli toe değişiyor. Ha, kabul. Ama işte bu da bir şekilde aracın çok acayip davranışlar sergilemesine yol. Ya çok kötü bir tanjanta girdim, özür dilerim ama <laughs> e, bayağı bir araştırmıştım bunu.
Şimdi bak bu iki, yani Saab için de geçerli bu. Volvo için de geçerli. Hayatının altı ayını buz üzerinde geçiren ülkeler bunlar.
Doğru.
Oralarda bu kadar hani oynak burunlu otomobil çok garip geliyor bana. Yani mesela Renault'un veya Ford'un veya Volkswagen'in önden çekişli güçlü versiyonuna biniyorsun.
Kesinlikle haklısın.
Bununla daha az karşılaşıyorsun.
Bir de mesela özellikle Volvo durkak aracı değildir. Yani şehrin içinde fıt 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 oradan buraya aracı değildir. Uzun yol aracıdır. Daha uzun mesafelerin aracıdır. O yüzden tasarlayanlar her zaman uzun yoldaki sabit yüksek hızlardaki, yüksek hızdan kastım işte yüz yirmi, e, sabit yüksek hızlardaki konforu göz önüne alırlar.
Bak ben şey söyleyeyim, Ford'la ortak oldukları dönemde.
Ya o bambaşka bir şey.
Bak o zaman bir toplantıya gittim. Ee, yönetici İsveçli. Babası Volvo'dan e, emekli olmuş. Hani o kadar Volvo'nun içinde bir adam. Dedim ki ya aynı platformda bir Focus'la S kırk nasıl bu kadar farklı olabilir? Dönüş açıları vesaire. Tipik İsveçli işi. Biz alır hemen bozarız onu dedi. <laughs> Yani anladın mı? Değişik bir kafa, dediğin gibi farklı bir kafa. Ama yine de Volvo e, hani Audi, Audi, Mercedes, B M W üçlüsünün arkasına oturabilmiş nadir markalardan bir tanesi. Yani
Kalitesiyle.
Ve
premium dediğin zaman
Kal-
ba- başlangıcı da sekiz yüz elli diyebilir miyiz orada?
dördüncü marka olarak sayılıyor. Türkiye için
Türkiye için.
Türkiye için.
iyi başlangıç sekiz yüz ellidir. Sonra S kırk geldi, tabana yayıldı diyeyim. Hani çünkü o otomobil aslında Ford Focus'tu altyapısı.
Peki. E, to- toparlayacağım. Motoru vesaire ilgili söylemek istediğim bir şey var mı?
Ha, e, valla
Bizim için ikoniklerden bir tanesidir bu aslında.
dediğim gibi hani yüz kırk üç beygirliği var, iki yüz on beygirliği var, iki yüz elli beygirliği vardı. iki yüz elli beygirlik ilk etapta station wagon'la geldi. E, çok az satıldı.
Bu motorların hepsinde zincir vardı değil mi? Trigger zinciri. Kayış yoktu.
Aa, o kadar hatırlamıyorum. Zaten herhalde zincir vardır ama bu kadar yüksek güçte o zaman kayış kolay kolay kullanmazlar.
Hayır, bakım bakım vesaire açısından da iş farklı.
Bu arada bunlar beş silindirli motorlar. beş silindirli motor çok kullanılmaz biliyorsun. E, sesi falan çok güzeldi bunların. yirmi subaplı dolayısıyla üstten hani dört subaplı olduğu için. E, torkları şeyi söyledim. E, yüz kırk üç beygirliğinki düşük dedik, yüz yetmiş altı Newton metre. E, ilk turbo olanın ki neredeymiş?
üç yüz Newton metre çok iyi değer o zamanlar için ve iki bin devirden dört bin, iki bin iki yüz devirden dört bin dokuz yüz devre kadar sabit. Yani flat bir çizgi e, kolay değil. En arkaya bir de arada bakalım, öyle kapatalım bari. R'ın torku da üç yüz elli Newton metre iki bin dört yüz devirdeymiş.
O, o dönem için çok iyi.
Tabii tabii. Vay şanzıman mı dayanır oğlum buna falan kafasındayız.
Büyük büyük rakam.
Aks mı dayanır?
Doğrar bunu.
Doğrar tabii.
Ha.
Çatır çatır yer falan diye.
Şaft falan keser mi bu?
Ya beş silindirli motorlara...
Bu arada son hızı, R'ın son hızı da iki yüz elli, saatte iki yüz elli kilometre.
Şaft keser mi?
Kesmedi benim bildiğim kadarıyla. Ama e, mesela bir arkadaşım aldı. R. E, ikinci el. E, motorda problemler çıktı. Toparlayamadı çocuk yani. Parça bulamadı, edemedi, usta bulamadı.
He.
E, öyle problemleri var.
Var mıdır acaba, var mıdır acaba Türkiye'de şu an temizi?
Temizliğin olduğu, ya belki vardır bir iki tane. Gerçekten düzgün kullanılmış olanlar varsa beni arasınlar.
Bir, bir, bir iki tane kaldıysa kalmıştır.
<laughs>
Ya Türkiye çok büyük bir ülke, çok garip, çok değişik şeyler bulunabiliyor. Yani e, ama beş silindirli motorları ayrı bir konuşmamız lazım ya.
Evet, evet. Çok fazla yok. Olanlar da çok keyifli motorlardır. Yani Volkswagen'in beş silindirli V'si vardır ya meşhur. O hariç yani. O ilginç çünkü. V altıdan bir silindir kesip atıp V beş yapmak gibi bir
Yani
Niye yapıyorsun?
şey. Yani onun gibi duruyor ya o. Neyse.
ya şey, şimdi isten dört zamanlı motorlar yedi yüz yirmi derecede bir güç verirler ya kranka. Ee, burada hep eşit sayıda rakamlardan bahsediyoruz. Yani iki, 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 iki diye gider. Şimdi beş yaptığın zaman sen işin içine öyle garip bir şey ilave ediyorsun ki o beş, o beşinci silindir bu döngünün içinde ara sıra yardım eden bir serseri mayın oluyor.
Serseri mayın.
Çok güzeller. Evet.
Serseri mayın.
Fakat sesi dinlediğin zaman şimdi sübapların açılıp kapanması bir emme sesi getirir ortaya. beş silindirde ve V onda, yani V onda iki tane beş silindir sonuçta. Ee, motor belli devirlerde majör akorlar, akorlar basmaya başlar. Ve orada gerçekten majör notaların oluştuğu çok değişik bir e, dünyaya girersin artık. Yani kullanması da çok zevklidir. Ve e, ya insan doğası majör akorlara ve majör notalara daha duyarlıdır. Daha hoşumuza giden sesler, marşlar falan hep öyle yazılır.
Tamam.
E, motordan böyle bir şey geldiği zaman e, o ayrı bir keyif kaynağı oluyor.
Yani.
Ki daha şeyi var onun. Yani konuşalım onu ayrıca ya.
Neyse ya, üzüldüğüm taraf yeni nesil o sesleri bilmem neleri falan duyamayacak yani. Bir sinek vızıltısı var o kadar ya. Başka da hiçbir şey yok yani.
Olur mu?
Ya da hiçbir ses yok.
İstersen bir de e, ekstra ses veriyorlar ya hoparlörden. Ho, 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 ho diye gidiyor ya.
E, ekstra ne sesler veriyorlar şimdi, söyletme beni. Sinyal sesine ne sesi koymuştu adam.
Ya arkadaş sus ya. B yediyi kullandık. Peki sen daha kullanmadın. Beraber kullanacağız. Bak sola dön, yani ding dong ding dong gibi bir sesi var onun. Ya uzun süre açık kalırsa sinirlenirsin. Sola dönüşte la ile başlıyor, sağa dönüşte sol ile başlıyor.
Bak.
Kayan şarkısı var değil mi?
Bak ona, ona takıldım ben mesela.
Ya Tesla'nın kornasını programlayabiliyorsun ya, emotional damage diye adam korna yapmış.
Abi çok özür dilerim. Osuruk sesi yaptı ya Tesla. Biliyor musun sen onu? Ve onun çeşitleri var.
Yap, her şeyi yaparsın.
Hadi canım.
Kokulu var, bilmem ne falan var yani.
Ya hadi ya.
Bilmiyor musun? Sesin, onun seslerini ona göre ayarlamış.
Bu, bu, bu Tesla <laughs> Tesla fanboy bu.
Muhabbet gerekli seviyeye inmiştir.
Ben söyleyeyim sana.
Evet.
Ya oğlum,
Gizli fanboy bak.
Giz, gizli.
Alttan alttan.
oğlum arabayı kiminle test ettim ben?
Kimle?
Batu'yla.
Ha tamam o zaman.
Baba onun bir sesleri sesini değiştiriyor. Abi enteresan, kısık bilmem ne, uzun var, kokulu var, bilmem ne var. Onların seslerini yapmışlar. Yapmışlar ama bir de bayağı hani onlardan kaydettilerse.
Hadi kapat kapat. Hadi. Tamam yeter.
Kokusu geldi değil mi?
Ha, kapat kapat.
<laughs>
Muhabbet gerekli seviyeye inmiştir.
İzleyen ve değer veren herkese teşekkür ediyoruz.
Böyle
Biz kendi aramızda bu muhabbete devam ederiz. Çok e, kokulu bir muhabbetle bitiriyoruz ama e, önümüzdeki yayınlarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.
esen kalın.